Arkadaşlarım. Bir A sınıfından Mert. Bu karşınızda Pati.
Evet, Pati ve Mert karşımızda. Hadi odana.
Evet.
Odana gidelim.
Evet.
Hadi bakalım.
Patiko.
Hadi.
Heyecanlı mısın?
Hadi.
Heyecanlı mısın? Bak bana.
Hadi.
Bak.
Buranın ışığını da yakayım. Heh.
Ne kadar tatlısın.
Evet, şimdi Mert'in odasına giriş yapıyoruz.
Ne kadar? Ne kadar?
Geldik. Ve karşınızda Pati ile Mert. Evet. Bugünkü ödevimiz matematik, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben yazmaya başlıyorum.
Tamam. Yerli malına da az kaldı. Şiiri de burada. Mert bütün ödevlerini zamanında yapıyor değil mi Mert? Evet, Pati de yapıyor. Bakın, bakın, bakın.
100, 90, 80, 80,
Görüyor musunuz? Evet. Hı hı. Sen say.
70,
Hı hı. Evet.
60,
Aa, aldı ve gitti. Evet. <laughs>
50, 40,
Evet. Evet.
30,
Evet. Onar onar mı sayıyorsun? 100'den geriye doğru.
evet,
100. Evet. 90, 80, 70.
20, 10.
Bakalım yazılışlarını da doğru yapıyor musun? Evet. Ama keşke şöyle sıralasaydın. 100, 90 öyle sıralasaydın. Tamam neyse yaptın. Şimdi tamam şimdi beşer beşer.
Şimdi beşer beşer.
Evet. Burada saymıyor ama yaramaz biri var. Kaçtı.
Ne yapıyor bu?
Tamam boş ver onu. Hadi gel.
Hadi baş. Hadi devam. 100,
Hı hı.
95,
Hı hı. Beşer beşer. Evet.
90,
Evet.
85.
Evet.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu?
Tamam ben seni çekiyorum. Arada da Pati'yi arkadaşlarına gösteriyorum.
Şu yanlış oldu.
Tamam. 100, 95, 90.
Niye yapıyor bu? Anne şu beş yanlış oldu.
Hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. Ders çalışırken bu video sanırım, evet bu video sanırım yarım kalabilir.
Şu oyuncağı vereceğim.
Çünkü yaramazlıklar yapılıyor, bir takım yaramazlıklar yapılıyor.
10. Pati.
Hadi Mert, hadi.
Sayesinde. 85.
Hı hı.
80.
Evet. Hızlı hızlı yapalım.
75.
Evet. 5'i ters yazdık. Aa, bunu yoksa arada bir yanlış mı yazıyorsun sen?
70. Ha.
5. 5 bu tarafa bakıyor. Evet, 70.
70.
Tamam, doğru yaptın.
Yo, 75. 70.
Kaçar kaçar geriye gidiyoruz Mert. Tekrarlamak ister misin?
Beşer beşer.
Tamam. O zaman 75 değil bu. Zaten 75 yukarıda var. 80. Yani 85, 80, 75, 70. Evet, azaltıyoruz değil mi Mert?
Anne tamam.
Hadi.
100, 95, 90, 85, 80, 75, 70, 60.
Hı. Hı hı. 5 daha eksilir. Ama 5 5 demiştik sanki.
A doğru.
Değil mi?
60, 5,
5. Evet, ters yapmıyoruz 5'i. Bunu tekrar düzeltiyoruz. Değil mi? 5'in göbeği var. Evet. Hadi. Şimdi 60. Değil mi Tefe? Evet. Evet.
50, 60,
At. 55.
55, 50.
50. Evet. 5 daha düşersek 45 mi acaba, ben bilemedim.
Evet.
Evet. Hadi hadi. 5'in göbeği vardı değil mi? Hı hı.
45, 40, 35,
40. Evet, buraya 40 yazacağız. 45 değil. 40. 40 0 koyacağız yani. Şuraya 0 koyacağız. Evet. Evet, iyi gidiyoruz. Biraz seri olalım. Bak 4,5 dakika oldu video.
25, 20,
Şimdi bu 30'du ya. Bu 40'tı. Bu 35'ti. 5 düşerse bu 30 olur. Hadi bakalım. 30.
30, 20.
Aha. 25.
Anne sen söyleme.
Ama yanlış yaptın. Onun için düzeltiyorum.
He.
25. Şimdi 20 olacak.
25, 20, 10.
Hı hı. 15. 10 10 yapmıyoruz. 5 5 yapıyoruz. 15, şimdi 10. Hadi bakalım. 10 ve 5. Evet, 5'in göbeği var demiştik. 5'in göbeği var demiştik. Bu tarafa bakıyor.
Şimdi 20.
Evet, hadi.
Ben.
Çok yaramazsın. Çok yaramazsın.
Fatima.
Çok yaramazsın. Bir A sınıfı seni hep gördü yaramazlıklarını.
Evet yayamaş.
Hadi Mert, videoyu bitireceğim. Mecbur bitiriyorum.
20.
Evet, 20.
Evet.
18.
8.
16.
Evet.
14.
Evet.
12.
Evet. 10.
10. 8.
Evet, hızlı. Evet, 6.
8. 6. 4.
2.
2. Ay,
2. Evet. 2 nereye bakıyordu anneciğim? Bu tarafa. Evet. Evet.
2.
Demek ki.
Hadi.
Evet.
Yine patili bir tane.
Tamam.
Pati neredesin? Gel kucağıma.
Hadi getir patiyi. Biz mi gelelim? Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın.
Pati size el sallıyor. Size çok yaklaşırsa Size çok yaklaşırsa yalayacak galiba.
Bir A sınıfı. Hadi.